Bu hikaye tamamen kurgudur ve gerçekle hiçbir ilgisi yoktur. Carl Jung hiçbir zaman persona teorisi geliştirmedi. Zaten kimse maske takmıyor. Herkes her zaman özgün ve gerçek. Toplumsal roller diye bir şey yoktur. Ayrıca hiç kimse iş yerinde başka, evde başka, sosyal medyada başka davranmaz. Hepimiz her yerde aynıyız. Tamamen tutarlı, tamamen şeffaf. Öyle değil miyiz? Ben persona terzisiyim. Evet, yanlış duymadınız. Maske yapmıyorum. Kostüm dikiyorum. İnsanların giydikleri benleri onarmıyorum. Onları çıkartıyorum. Birinci hırka, mükemmel çalışan. Kemal Bey geldiğinde 36 yaşındaydı. Takım elbise, sıfır kırışık, kravat düğümü mükemmel. Bende bir sorun yok dedi. Şirket psikoloğu gönderdi. Oturdu. Sırtı dik, eller dizlerde, profesyonel gülümseme. Peki dedim. Persona hırkasını çıkarabilir misiniz? Ne hırkası? İşte giydiğiniz mükemmel çalışan hırkası. Açıklayayım. Jung der ki, persona topluma gösterdiğin maskedir. Ama ben diyorum ki persona maske değil, hırka. Çünkü maskeyi çıkarmak kolay, hırka tene yapışır. Kemal Bey dedim, işte nasıl birisiniz? Verimli, disiplinli, takım oyuncusu. Evde durdu. Bilmiyorum. Nasıl yani? Evde kim olduğumu unuttum. Kemal Bey'in hikayesi şöyleydi. 10 yıl önce işe başlamış. İlk gün patronu demiş ki, burada profesyoneliz, duygular kapıda kalır. Kemal Bey kapıda bırakmış duygularını, sonra unutmuş nereye bıraktığını. İşten eve geldiğinizde ne yapıyorsunuz dedim. Bilgisayarı açıyorum. Yarınki sunumu hazırlıyorum. Peki cumartesi? Rapor yazıyorum. Pazar? Ekip toplantısına hazırlanıyorum. Tatilde? Sessizlik. En son ne zaman tatil yaptınız? 3, 4 yıl olmuş olabilir. Jung der ki, persona ile özdeşleşirsen kendin kaybolur. Kemal Bey kayboluştu. Mükemmel çalışan hırkası o kadar kalınlaşmış ki artık cildi olmuştu. Kemal Bey dedim, şu an burada patron görmüyor, müdür görmüyor, kimse yok. Sadece siz varsınız. Kim olduğunuzu söyler misiniz? Panikledi. Ben <clears throat> Kemal. Kemal kim? Kemal şirketin proje müdürü. Hayır, iş unvanınız değil. Siz kimsiniz? Gözleri doldu. Bilmiyorum. Kemal Bey 6 ay terapi gördü. İlk ay sadece ağladı. Mükemmel çalışan ağlamaz ama Kemal ağlıyordu. İkinci ay öfkelendi. 10 yıl kayıp. Üçüncü ay hırkayı çıkarmaya başladı. Yavaş yavaş. Bir gün geldi. Dedi ki dün işte bir şey oldu. Ne oldu? Patron sinir krizi geçirdi. Bağırdı. Herkes sustu. Ben de siz de ne yaptınız? Gülümsedi. Ben de bağırdım. Şok oldum. Gerçekten mi? Evet, ilk kez. Ve biliyor musunuz ne oldu? Ne? Patron şaşırdı. Sonra özür diledi. Kemal Bey hırkasını çıkarmıştı. Altında ne vardı biliyor musunuz? Kemal, sadece Kemal.
İkinci hırka. Sosyal medya yıldızı. Aylin 24 yaşındaydı. Instagram influencer, 30 bin takipçi. Hayatım mükemmel dedi. Ama içim boş. Aylin'in telefonu hiç susmuyordu. Bing, bing, bing. Beğeniler, yorumlar, mesajlar. Özür dilerim dedi. Kapatsam mı? Hayır dedim. Kapatmayın, bırakın çalsın. 5 dakika geçti. Telefon çaldı. 10 kere. Aylin elini uzatmadı ama gözleri telefondan ayrılmıyordu. Zor mu? Dedim. Çok. Neden? Çünkü belki önemli bir şey. Ne gibi? Belki marka anlaşması, belki reklam teklifi, belki birisi sizi seviyor mu? Dediğimde ağladı. Jung der ki, persona başkalarının beklentilerine göre şekillenir. Aylin'in personası mutlu kızdı. Her gün, her saat, her dakika. Mutlu fotoğraf, mutlu video, mutlu hikaye. Aylin dedim, gerçekten mutlu musunuz? Hayır. Peki neden mutlu gibi görünüyorsunuz? Çünkü takipçilerim mutlu Aylin'i seviyor. Peki mutsuz Aylin'i? Sessizlik. Mutsuz Aylin'i kimse görmedi ki. Aylin'in hikayesi acıydı. İlk fotoğrafı paylaşmış. Gerçek bir fotoğraf. Makyajsız, filtre yok. 3 beğeni almış. Sonra mutlu kız fotoğrafı paylaşmış. Makyajlı, filtreli, sahte. 3000 beğeni almış. O gün anladım dedi. Gerçek ben sevilmiyor. Ya da dedim, gerçeksiz henüz denenmedi. Ne demek? 3 beğeni aldığınızda pes ettiniz. Ama 3000 beğeni için yıllardır çabalıyorsunuz. Aylin 6 ay terapi gördü. 4. ayda bir şey yaptı. Makyajsız fotoğraf paylaştı. Filtre yok. Gerçek Aylin. Caption, bugün mutlu değilim ve bu normal. Sabah korku içinde uyandı. Bakamıyorum dedi telefona. Siz bakın kaç beğeni? Baktım. 12.000 beğeni. Çok şaşırdı. Ne? 12.000. Ve yorumlar. Hepsi teşekkürler. Sonunda gerçek biri. Ben de böyleyim. Aylin ağladı. Demek ki, dedi. Demek ki gerçek ben de sevilebilirmiş. Persona hırkası hala oradaydı ama artık her gün giymiyordu. Üçüncü hırka. İyi evlat. Ece geldiğinde 32 yaşındaydı. Evli, iki çocuk, öğretmen. Sorun şu, dedi. Annem benden memnun değil. Neden? Çünkü yeterince sık aramıyormuşum. Ne kadar sık arıyorsunuz? Her gün. Ece'nin hikayesi tanıdık gelecek. Annesi her zaman demiş. İyi kızlar anne babalarını üzmez. Ece hiç üzmemiş. Okul seçimi anne seçmiş. Üniversite anne seçmiş. Evlilik anne onaylamış. Çocuk sayısı anne karar vermiş. Ece dedim, siz ne istiyorsunuz? Şaşırdı. Ben mi? Evet siz Ece. Ne istiyorsunuz? Düşündü. Uzun süre bilmiyorum. Bakın Jung der ki persona ne kadar güçlüyse birey o kadar zayıftır. Ece'nin personası iyi evlattı. Ama Ece kimdi? En son ne zaman kendiniz için bir karar verdiniz? Dedim. Düşündü. Bilmiyorum. Belki lise? Ne kararı? Saçımı kestirmiştim. Annem çok kızmıştı.
15 yıl önce. Ece'nin korkusu şuydu. Eğer annemin istediği gibi olmazsam beni sevmez. Peki dedim. Annenizin istediği gibi oldunuz mu? Evet. Sizi seviyor mu? Sessizlik. Hayır. Çünkü ne kadar uğraşsam hep eksik bir şey var. İşte gerçek. Persona hırkası asla yeterli olmaz. Çünkü başkalarının beklentileri sonsuz. Ece 8 ay terapi gördü ve bir gün geldi, dedi ki annemle konuştum. Ne söylediniz? Dedim ki anne seni seviyorum ama artık her gün aramayacağım. Haftada 2 kere arayacağım. Çünkü benim de hayatım var. Ne dedi? Çok kızdı. Bağırdı. Sen bencil biri oldun dedi. Siz ne hissettiniz? Gülümsedi. Suçluluk hissettim ama sonra rahatladım. Persona hırkası hala oradaydı. Ama artık Ece onu istediği zaman giyiyordu. Zorunlu değil. Dördüncü hırka. Güçlü adam. Murat 45 yaşındaydı. Spor salonuna gidiyor. Vücudu kas, yüzü sert. Terapiye ihtiyacım yok dedi. Ama karım ısrar etti. Murat Bey dedim. En son ne zaman ağladınız? Ağlamak mı? Güldü. Erkekler ağlamaz. Kim dedi? Herkes bilir. Peki en son ne zaman korktuğunuzu söylediniz? Korkmam ben. Hiç mi? Hayır. Dinleyin o halde. Jung der ki, erkeklik personası duyguları zayıflık olarak görür. Sizin personanız güçlü adamdı. Ağlamaz, korkmaz, zayıflık göstermez. Ha, Murat Bey dedim, karınız neden sizi terapiye gönderdi? Bilmiyorum, saçma bir şeyler söyledi. Ne söyledi? Seninle konuşamıyorum dedi. Neden konuşamıyormuş? Çünkü ben hep haklıyım, ben hep güçlüyüm, ben hep az, ben hep... Durdu. Siz hep ne? Sesi kırıldı. Ben hep yapayalnızım. Murat'ın hikayesi acıydı. 8 yaşında babasını kaybetmiş, cenazede ağlamış. Dayısı demiş ki, ağlama, sen artık ailenin erkeğisin. 8 yaşında. Murat ağlamayı bırakmış ve 37 yıldır ağlamıyor. Murat Bey dedim, güçlü olmak yorucu değil mi? Başını salladı. Çok yorucu. Peki zayıf olsanız ne olur? Herkes beni terk eder. Gerçekten mi? Yoksa şu an zaten yalnız mısınız? Murat bir yıl terapi gördü. 9. ayda bir şey oldu. Oğlu okul müsameresindeydi. Şarkı söyledi. Murat ağladı. Karısı şok oldu. Murat, ağlıyor musun? Murat gülümsedi. Evet, ilk kez özgürüm. Persona hırkası hala oradaydı ama artık Murat onun içinde boğulmuyordu. Beşinci hırka, neşe dağıtıcı. Deniz 30 yaşındaydı. Sürekli gülüyor, sürekli şaka yapıyor. Ben herkesi güldürürüm dedi. Ama kimse beni güldürmüyor. Deniz dedim, en son ne zaman gerçekten üzgün olduğunuzu söylediniz? Bilmem, söylemem. Neden? Çünkü ben neşeli adamım. Herkes öyle biliyor.
Peki içinizde ne hissediyorsunuz? Gülümseme kayboldu. Boşluk hissediyorum. Jung der ki, palyaço personası en derin acıyı gizler. Deniz'in personası neşe dağıtıcıydı. Herkes güler, herkes mutlu, herkes Deniz'i sever. Ama Deniz, Deniz kim? Deniz'in hikayesi trajikti. 12 yaşında ailesi dağılmış. Anne baba kavga, sürekli kavga. Bir gün Deniz şaka yapmış. Herkes gülmüş, kavga durmuş. O gün anlamış, ben güldürürsem kavga durur. 18 yıldır güldürüyor. Deniz dedim, şaka yapmadan bir cümle kurar mısınız? Panikledi. Nasıl yani? Ciddi bir cümle, şakasız denendi. Ben gülmeye başladı. Dur dur, şakam var. Hayır Deniz, şakasız. Ağladı. Yapamıyorum, şaka yapmazsam. Ben kimim? Deniz 6 ay terapi gördü. 3. ayda bir şey söyledi. Dün arkadaşlarla buluştuk. Şaka yapmadım. Gerçekten mi? Ne hissettiniz? Korku. Ama sonra bir arkadaşım dedi ki, Deniz, ilk kez gerçekten seninle konuştuk. Persona hırkası hala oradaydı ama artık Deniz onu zırh olarak kullanmıyordu. 6. Hırka, mütevazı kadın. Selin geldiğinde 40 yaşındaydı. Ben kimseyi rahatsız etmem dedi. Ama herkes beni rahatsız ediyor. Selin Hanım dedim. En son ne zaman hayır dediniz? Düşündü. Bilmiyorum. Galiba hiç. Hiç mi? Hayır demek kaba olur. Jung der ki, mütevazi persona aslında öfke zırhıdır. Selin'in personası mütevazi kadındı. Ses çıkarmaz, itiraz etmez, kabul eder. Selin'in hikayesi şöyleydi. Komşu kapıyı çalar. Selin, çocuğuma bakabilir misin? Evet. İş arkadaşı arar. Selin, benim işimi bitirir misin? Evet, kocası der. Selin, annem gelecek 2 hafta. Tamam. Selin Hanım dedim. Hayır derseniz ne olur? Kızarlar. Peki, beni sevmezler. Şu an seviyorlar mı? Sessizlik. Hayır, beni kullanıyorlar. Selin 9 ay terapi gördü. 6. ayda bir şey oldu. Komşu geldi. Selin, çocuğa bakar mısın? Selin dedi. Hayır. Komşu şok oldu. Ne? Hayır. Bugün yorgunum, bakamam. Komşu kızdı mı? Evet. Selin suçluluk hissetti mi? Evet. Ama Selin özgür hissetti mi? İlk kez. Persona hırkası hala oradaydı. Ama artık Selin onu silah olarak değil, seçenek olarak kullanıyordu. 7. Hırka, başarılı anne. Zehra 48 yaşındaydı. 3 çocuk, üçü de üniversitede. Ben mükemmel bir anneyim dedi. Ama çocuklarım benimle konuşmuyor. Zehra Hanım dedim, çocuklarınız neden konuşmuyor? Bilmiyorum, ben onlara her şeyi verdim. Ne verdiniz? En iyi okul, en iyi kıyafet, en iyi eğitim, her şey. Peki kendinizi verdiniz mi? Anlamadım. Anlatayım. Jung der ki, mükemmel anne personası gerçek anneyi öldürür. Sizin personanız başarılı anneydi. Çocuklar hep birinci, hep temiz, hep mükemmel. Ama Zehra, Zehra yorgun. Zehra'nın hikayesi acıydı. Kendi annesi onu hiç onaylamamış. Yeterli değilsin demiş sürekli. Zehra karar vermiş. Ben mükemmel anne olacağım. Zehra Hanım dedim, çocuklarınıza en son ne zaman yoruldum dediniz? Asla. Neden? Çünkü anneler yorulmaz. Kim dedi? Sessizlik. Herkes öyle bekliyor.
Zehra 8 ay terapi gördü. 5. ayda kızı aradı. Annen nasılsın? Zehra normalde der ki, İyiyim canım, sen nasılsın? Bu sefer dedi, yorgunum. Kızı şaşırdı. Anne sen hiç yorgun olmazsın. Oluyorum, hep oluyorum ama söylemiyorum. Kızı ağladı. Anne, biz seni robot gibi sanıyorduk. İlk kez insansın. Persona hırkası hala oradaydı. Ama artık Zehra onu prim değil, koruma olarak kullanıyordu. 8. Hırka. Herkesin arkadaşı. Can 34 yaşındaydı. Benim 300 arkadaşım var dedi. Kaç gerçek arkadaşınız var? Sessizlik. Hiç. Jung der ki, sosyal persona yalnızlığı gizler. Can'ın personası herkesin arkadaşıydı. Her partide, her toplantıda, her yerde ama evde yapayalnız. Can'ın hikayesi şöyleydi. Lisede popüler olmuş. Herkes Can'ı severmiş. Üniversitede de, işte de. Ama bir gün fark etmiş. Kimse gerçek Can'ı tanımıyor. Can dedim, en son ne zaman bir arkadaşınıza gerçek bir şey söylediniz? Ne gibi? Mutsuzum dediniz mi? Hayır. Korkuyorum dediniz mi? Hayır. Yardıma ihtiyacım var dediniz mi? Asla. Can 6 ay terapi gördü. 4. ayda bir şey yaptı. En yakın arkadaşını aradı. Dostum, sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Mutsuzum, çok mutsuzum ve yardıma ihtiyacım var. Arkadaşı ne dedi biliyor musunuz? Teşekkürler. Can şaşırdı. Niye teşekkür ediyorsun? Çünkü ilk kez gerçek bir şey söyledin, ilk kez insansın. Persona hırkası hala oradaydı. Ama artık Can onu kalkan değil, köprü olarak kullanıyordu. 9. Hırka. Akıllı adam. Bora geldiğinde 52 yaşındaydı. Doktor, profesör, bir sürü diploma. Ben her şeyi bilirim, dedi. Peki kendinizi biliyor musunuz? Durdu. Onu hiç düşünmedim. Jung der ki, entelektüel persona duyguları yok sayar. Bora'nın personası akıllı adamdı. Her şeyin cevabı var, her şey mantık. Ama duygular, duygular yok. Bora'nın hikayesi ilginçti. Çocukken çok duygusalmış, çok ağlarmış. Babası demiş ki, erkekler mantıklı olur, duygusal değil. Bora duyguları kesmiş, mantığa sığınmış. Bora Bey dedim, en son ne zaman bilmiyorum dediniz? Düşündü, bilmiyorum. Sonra güldü. İşte dedim, hayır, ciddiyim. Bir konuda bilmediğinizi kabul ettiniz mi? Sessizlik. Hayır, çünkü profesör her şeyi bilmelidir. Bora 9 ay terapi gördü. 7. ayda bir şey oldu. Konferansta bir öğrenci soru sordu. Bora normalde uydurur bir cevap. Bu sefer dedi, bilmiyorum ama araştırıp öğreneceğim. Öğrenci ne yaptı biliyor musunuz? Alkışladı. Bora şaşırdı. Neden alkışlıyorsun? Çünkü ilk kez size güvendim. İlk kez gerçeksiniz. Persona hırkası hala oradaydı. Ama artık Bora onu zırh değil, araç olarak kullanıyordu.
10. Hırka. Ben bugün aynaya baktım ve gördüm benim persona hırkamı. Ben persona terzisiyim. İnsanların hırkalarını çıkartıyorum. Ama benim hırkam ne olacak? Benim persona hırkam her şeyi bilen terapist. Geliyorlar. Sorunlarını anlatıyorlar. Ben çözüyorum. Hep biliyorum. Hep haklıyım. Hep güçlüyüm. Ama gerçek ne? Gerçek şu. Ben de bilmiyorum. Ben de korkuyorum. Ben de kayboluyorum. Bugün ilk kez kendi hırkamı çıkardım. Ve altında ne vardı biliyor musunuz? Ben vardım. Sadece ben. Zayıf, kırılgan, kayıp ve tamamen insan. Jung der ki, persona ne kadar kalınsa birey o kadar incedir. Ben 10 yıldır kalın hırka giydim. Bugün çıkardım ve nefes aldım. Jung'un kimseye anlatmadığı sır şudur. Persona düşmanınız değil. Persona toplumda yaşamanın aracıdır. Ama sadece araç, kimlik değil. Sorun persona giymek değil. Sorun personayı unutup onu ben sanmak. Her mükemmel çalışanın altında yorgun bir insan var. Her sosyal medya yıldızının altında yalnız bir ruh var. Her iyi evladın altında kayıp bir birey var. Her güçlü adamın altında ağlayan bir çocuk var. Her neşe dağıtıcının altında üzgün bir yürek var. Her mütevazi kadının altında bastırılmış öfke var. Her başarılı annenin altında yorgun bir anne var. Herkesin arkadaşı olanın altında yalnız bir birey var. Her akıllı adamın altında bilmeyen bir insan var. Her terapistin altında hasta bir ruh var. Ve hepsi normal, hepsi insan, hepsi sizsiniz. Jung der ki, persona giymek zorunlu ama persona olmak trajik. Ben diyorum ki, hırkayı giy ama çıkarmayı unutma. Persona hırkası gerekli çünkü toplumda çıplak gezilmez ama evde yalnız kaldığında hırkayı çıkar ve nefes al. Bu yüzden size şunu söylüyorum. Persona giyin ama persona olmayın. Mükemmel persona yoktur. Ama özgür insan, hırkayı istediği zaman çıkartabilen insandır. Ben persona terzisiyim ve bugün ilk kez kendi hırkamı çıkarttım. Sıra sizde. Carl Jung yaşasaydı size şunu söylerdi. Persona sahne kostümüdür. Sahnede giy ama sahneden inince çıkart. Ve hatırla, sen kostüm değilsin. Sen kostümün altındaki oyuncusun. Ben hatırladım. Siz?